otuz küsür seneyi aştı Ahmet Bey. Ben siyaset yapıyorum otuz küsür senedir. Bu süreç içerisinde Allah'a hamdolsun hisseme şöyle bir şey düşmedi. Makam, mansıp rüyası görmedim. Böyle çok yakın mesafelerimdeydi makam, mansıp. Şu anda bile öyleydi. Makam, mansıp rüyasına düşmedim, görmedim. Böyle hayal kurmadım. Efendim mevki mevzi korumak için yutkunmadım. Efendim ben acaba burada susarsam, bu hatayı görmezden gelirsem buradaki siyasi pozisyonumu korurum gibi bir hisse hiç düşmedim. Allah'a hamd ediyorum. O yüzden bu hissiyatım bende olduğu müddetçe benim hissiyatımın memlekette, millette hizmet karşılığı şu. Ben siyaseti kariyer planlayarak yapmadım. Allah'a hamdolsun. Memleket hizmeti gibi görüyorum. Halen öyle görüyorum. Ölene kadar böyle taşıyacağım. Bu hizmet meslek arası bir şey olmadığı için benim için, yani kariyer planlamıyorum. Siyaset bizim için şöyle bir mecburiyet alanı haline gelebilir. Eğer muvaffak olunamaz, eğer memleket düze düzlüğe çıkarılamaz, eğer nefes alamaz hale gelirse memleketin meselelerine talip olan evlatlarından bir tanesi de benim.
Heh, tamam.
Dolayısıyla ben bu süreç içerisinde arkadaşlarımla hassasiyetini duyduğumuz siyasi ilkeleri, milletimizin menfaatini korumak için her türlü mevziyi mevkiyi terk ettiğimiz bütün bu hassasiyet merkezinin iradesini millete sandıksa sandık, parti ise parti, millet hizmeti ise millet hizmeti sunacağız.
Ben parti anladığımı
AK Parti'nin kuruluşunda güzel bir şey e, söyledi Tayyip Bey. Ben onu e, iyi izledim. E, partiyi öyle kurmak çok kıymetlidir. Partiyi millet kurdu, biz üstünde tabela astık dedi Tayyip Bey. Parti böyle kurulur.
tabii.
Ortalama parti yani bazen e, toplumlar liderler, liderler toplumlara etkiler korelasyonu vardı. O korelasyonda şöyle bakmak lazım. Partinin kuruluşu aynı zamanda bir ihtiyaçtan doğmalı.
Tabii. Talep.
O ihtiyaç tabii o ihtiyaç siyasi olarak ete kemiğe bürünmelidir. O zamanlamayı o toplumsal hissiyatta buluşturduğunuz an gerisi sadece tabelayı milletin kalbine asmaktan ibarettir. O zamanı kolluyoruz.